Herkese merhaba. Tüm Engelsiz Android takipçileri, bugün sizlere telefonlarına özellik gelmeyen uygulama kitleyici, yani bazı telefonlarda hani var ya, sisteme gömülü olarak gelen uygulama kitleyiciler var. İşte ben de en güvenlisini size şimdi göstereceğim. O zaman videomuza geçelim.
Ana ekran.
w w w nokta engelsiz android nokta com. Android erişebilirliğinin tek adresi.
Say, uygulama, sa, sayfa bir üç.
Uygulamamızın adı App AppLock Pro. E, premium gerekmiyor. Ayrıca reklam var mı yok mu bir fikrim yok ama benim önüme hiç reklam çıkmadı.
Facebook, Audio Lab, ayarlar, Bip, I, O, Aqua Park Yo, Aptoide, AppLock Pro.
Evet, girelim. <clears throat> Ben kaldırmıştım.
AppLock Pro.
Sizin için tekrardan kuracağım çünkü.
AppLock Pro. dört sekiz haneli bir pin kilidi oluşturun.
Ben burada hmm,
Oluştur, pin, bir, iki A B C, bir, iki, üç, sekiz, yedi, altı, beş J K, dört G, üç, dört, üç, iki, bir, dört sekiz pin.
yirmi bir bir dakika yirmi otuz dört yaptım.
dört sekiz haneli bir pin kilidi oluşturun.
Tamam.
Oluştur düğme.
Oluştur diyoruz.
dört, bir, iki A, bir, iki, üç, iki A B, bir, iki, üç, dört, üç, iki, bir, dört, K, pin, U, kaydet. A, cevabı buraya yazın.
Kaydet dedim.
Metin alanı.
Ee,
Gizli cevap. Cevabı, B T N B Secret set düğme.
burada mesela pininizi unuttunuz diyelim. İlk, evcil, ilk evcil hayvanınızın adını soruyor. Okul müdürünüzün adını soruyor mesela.
Cevap, giz, ilk evcil hayvanınızın adı.
Buraya tıklayınca
İlk, ilkokul numaranız.
ilkokul numaranız diyor.
Tamam düğme. İlkokul, İlkokul öğretmeninizin adı. İlk evcil hayvanınızın adı. Annenizin doğum yeri. Annenizin kızlık soyadı. Tamam düğme. A, A, ilk evcil ha, ilkok, ilk, an, an, ilk, annenizin doğum, annenizin, tamam düğme.
Ben ilk evcil, ilk evcil hayvanımın adını yazacağım.
Upload, kilidi unut, gizli cevap sor.
Bir dakika.
İlk evcil hayvanınızın gizli cevap.
Bir dakika.
Cevabı buraya yazın. N, M, A, A, M, C, V, M, I, M, S, S, Ş, B, Ş, Maviş. A. Kaydet düğme. AppLock Pro.
Kaydet dedik.
B T N P izinler.
Şimdi izinler.
Güvenlik politikaları gereği kilitleyiciye bazı izinleri vermelisiniz. Diğer uygulamaların önünde çalışma.
Yani diğer uygulamanın üzerine gösterme diye bunu değiştirmişler.
Kullanım istatistiklerine erişebilme. B T N P, diğer uygulamaların önünde çalışma.
Tamam.
Üstte göster.
Bakın gördüğünüz gibi.
A, kilit, ilk, kilit ekranını, AppLock Pro. İlk düğme. Kilit ekranını göstermemize izin ver. A, ilk,
Bir dakika.
Buraya if close yapıyorsunuz.
Yukarı gezinir, üst, uygun, diğer, bu izin, Android, anahtar, an, anahtar, A C P, bu, diğer seçen, bu, ac, ana, an, ana, AppLock Pro, anahtar kapa, aç, upload, izin, üstte gö, yukarı gezinir düğme, up, upload, güvenlik politik, izinler, kullanım istatistiklerine erişebilme, B, Q, Q, O S, O S, O S, O, O, hangi uygulamanın başlatıldığını tespit etmemize izin verin.
Evet. İzinleri verdik. Buna da izin veriyoruz.
Tamam düğme, boş, O S, O, O, H, tamam, H, O, O, kullan, uygu, kul, yukarı gezinir düğme, kul, uygulama, diğer seç, upload, device, digit, di, AppLock Pro.
Burada zaten çıkıyor.
Kullanım veri, yukarı, kul, upload, kullanım takibine izin ver. Kullanımda değil anahtar, aç, upload, AppLock Pro.
Açık yapıyoruz bunu. Ve Pın'ı girin.
AppLock Pro, pin'i girin. Pin yük, sıfır. Pin, pin'i, bir, iki, bir, iki, üç.
Tamam, hemen gireyim. Girdim.
Tamam düğme. Kritik uygulamalar kilitlendi.
Kritik uygulamalar kilitlendi.
Dikkat. Google Play Store, WhatsApp, Instagram.
Evet, ee, Google Play Store'un kilitlenme sebebi şu. Ve bu arada en güzel tarafı şu. Kilitlediğiniz uygulamaları kaldırmak için pin istiyor. Ve parmak izi.
Tamam düğme.
Tamam diyoruz. WhatsApp, Instagram ve Google Play Store kilitlendi. Şimdi
Uygulamalar seçildi. Güvenlik, tercihler, tasarım, hakkında.
tasarım hakkında.
Unlocked seçil. Ha, ta, ta, güven, uygulamalar, güven, güvenlik, ta, tasarım, hakkında.
Şimdi güvenlik diyelim. <coughs> Uygulamalar şu şekilde. Ee, uygulamalar. Burada kilitlediğiniz uygulamanın yanına dokunuyorsunuz. Yani uygulamayı kilitlemek için uygulamanın yanındaki ikonu dokunuyorsunuz. Şimdi güvenliğe bakalım.
Güvenlik ayarlarından kilidinizi veya gizli cevabınızı değiştirebilirsiniz.
Evet.
Kilidi değiştir.
Kilit değiştir.
Gizli cevabı değiştir.
Gizli cevap değiştir.
Uygulamalar.
Bu da bu kadar.
Ha, ta, ter, güven, ter, tercih, tas, ha, ter, casus kamerası.
Tercihler. Casus kamerası.
Kilit zamanlayıcı.
Kilit zamanlayıcı.
Tekrar kilitleme süresi. Bildirim gizleme. Son uygulamalar kilidi.
Son uygulamalar kilitli, kilidi, kilidi.
Çizgi görünürlüğü. Parmak izi. Kilitleyiciyi gizle.
Hmm.
Sesli uyarı. Sahte hata mesajı. Yeni uygulama uyarısı. Titreşim. Kilitleyici durumu. Uygulamalar.
Evet, bunlar da bayağı güzel ayarlar.
Kit, y, s, kil, pa, ç, so, tekrar, kilit, caz, tercih, hakkında, tasarım, tercih, tas, tas, hak, tasarım ayarlarından kilit ekranlarınızı özelleştirebilirsiniz.
Tasarım. Evet.
Tema.
Tema.
Arka plan stili.
Arka plan stili.
Uygulamalar. A, T, T, H, T, tema.
Temaya girelim.
Upload, Team Chaos Activity B T N back düğme. Tema. Bir tema seçtiğinizde kilit ekranlarındaki buton ve arka plan.
Ya yok, bunlar çok görsel bir şeyler.
Upload Pro, A, T, tasar, hak, tas, ter, güven, uygulamalar.
Yani hiç bize göre değil.
Uygulamalar.
Uygulamalara girelim.
Güven, ter, tasarım, hakkın, Unlocked seçildi.
Unlocked.
Locked.
Locked.
Bir uygulamayı kilitlemek için yanındaki kilitle ikonuna dokunun.
Evet, gördüğünüz gibi kişiler.
Kişiler. AppCode Implode düğme.
Gördüğünüz gibi burada İngilizce diyor.
Uygulama kartı Implode.
Gördüğünüz gibi de çevirici böyle diyor.
Kişi.
Ben kilitli, kilitlemek istediğim uygulamaları basacağım.
A. Uygulama, güven, ter, ta, hak, unlocked, bir uygu, Takvim. A K.
Gördüğünüz gibi burada böyle basıyorsunuz.
T. Un. Nokta. Bir. Telefon. A. A K. U. A K. A. U. Y T. A. K. Hazam. A.
Mesela işte burada buraya
Boloco. A. Y T. Su. A. Kamera. A. K. Dimploj düğme. Mesaj. A. K. Dimploj düğme.
bastığınızda kilitleniyor.
One U I ana ekranı.
Bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Engelsiz Android kanalına abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.